Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selam ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Hırsızlığın hükmü. Hırsızın eli kesmesi, eli kesilmesi için gereken şartlar. Hırsızın eli üç şart ile kesilir. Bir, bali olmak. iki akıllı olmak. 3- çalınan malın 4 dör, dinarın dörtte birinin miktar ve değerinde olması. Çalınan malın korunma altında olması. O malda kimsenin hakkı olmayıp çalınmış mala da benzememiş olması. Hırsızın tekrarında, hırsızlığın tekrarında çarp, çarpıldığı cezalar, hırsızlığın tekrarında şu cezalara çarptırılır. Bir, birinci seferde hırsızlık yapanın sağ eli bile kemiğinden kesilir. iki, eğer ikinci defa hırsızlık yaparsa onun sol ayağı kesilir. Üç, eğer üçüncü defa hırsızlık yaparsa onun sol eli kesilir. Dört, eğer dördüncü defa hırsızlık yaparsa sağ ayağı kesilir. Beş, eğer bundan sonra hırsızlık yaparsa tazir edilir. Bir görüşe göre de ölümüne sabret denilir. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.